Evet sevgili YouTube, hoş geldin. Bugün BG'nin getirdiği yeni etkinlikten bahsedeceğim sizlere. Galaktik Servet Etkinliği. Etkinlik yine tabii ki oyunun belli bir kısmına getirilmiş bir etkinlik. Bir yatırım tavsiyesi değil kesinlikle, baştan söyleyeyim. Çok beğenmedim açıkçası. Biraz detayından bahsedelim. Neden beğenmediğim hakkında da videonun ilerleyen kısımlarında konuşuyor oluruz arkadaşlar. Şimdi Galaktik Servet Etkinliği diye bir etkinlik getirildi. Etkinlikteki amacımız elimizdeki krediyi kullanarak, elimizdeki efsanevi destekleri, yani mor destekleri kullanarak altın küre elde ediyoruz. Bu elde ettiğimiz altın küreleri de sağ tarafta gördüğünüz kutu, kamuflaj, çarpı 10 destek, galaktik servet profil arka planı, çarpı 10 işte altın, 7 gün premium gün ve 2500 serbest deneyim alabileceğimiz yerlerde harcayabiliyoruz. Ne karşılığında veriyoruz dedik. Kredi alırsak kredi karşılığında altın küre alacağız. Bunun dışında desteklerle altın küre alacağız. Şimdi baktığımız zaman rakamlar çok yüksek. Hani kredi için konuşmuyorum ama destek kısmı için konuşursak 30 tane mor desteğe 45 tane altın küre veriyor. 30 tane altın küre veriyor. Baktığınız zaman 45 tane veya 30 tane altın küreye alabileceğiniz hiçbir hediye yok. Kredi tarafına geçtiğimizde 150K'lık bir krediyle beraber 35 tane altın küre alabiliyorsunuz. 35 tane altın küreye de gene alabileceğiniz herhangi bir hediye yok. Onun için çok fazla harcama yapmanız gerekiyor. Benim hesabımda olanları sağ üst köşede görüyorsunuz. Yaklaşık 5 milyonluk bir kredim var. 83 tane 9 saatlik premium günüm var. 413 tane destek, 30, 197, 16, 53 tane de desteklerim bulunuyor. Çok fazla benim hesabımda destek veya kredi olmadığından dolayı benim hesabım için avantajlı bir etkinlik değil. Kimler için avantajlı bu etkinlik? Uzun yıllardır oyunu oynamış, artık alacak tankı kalmamış, bütün işte seviye 10 tankları açmış hesaplar için gayet kullanışlı bir etkinlik olarak söyleyebiliriz. Ama tabii ki çoğumuzun hesabında biriken kredidir, biriken destekler olmayacaktır. Eğer ki hesabınızda çok fazla kredi birikmemişse, çok fazla destek birikmemişse benim tavsiyem hiç bu etkinliğe karışmamanız yönünde olacak. Şimdi biraz daha detaylı bakalım ne veriyor bize. Galaktik kutu denilen bir kutu veriyor. Kutunun içerisine baktığımızda arkadaşlar, kutunun içerisinden çıkacaklar.
Altın veriyor, serbest deneyim veriyor ve tank sertifika parçaları veriyor. Bu parçaları birleştirdiğinizde size 3. 4. 5. ve 6. seviyede tanklar almanızı sağlıyor. Bu tanklar da kolektör tank mavi yazılıyor, görüyorsunuz. Kolektör tankları satınca da altın alabiliyorsunuz. Herhalde en fazla 250 altın, 6. seviyedeki 250 altın veya 500 altın olması lazım. Eğer ki birleştirirseniz satmanızın karşılığında da 500 altın alabiliyorsunuz. 100 tane biriktirirseniz sertifika parçalarından tankı açmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun için burada sertifika parçası verildiğinin altını çizelim. Daha sonrasında baktığımızda kamuflaj veriyor. 3000 altın küreye bir kamuflaj alacağız. Şöyle yanarlı dönerli bir kamuflaj veriyor size. Şöyle tankta göstereyim. Gördüğünüz gibi yanıyor sönüyor. Yani ben çok önem vermiyorum kamuflaja. Veren arkadaşlarım var. Tercih sizin tabii ki ama 3000 altın küre de az değil yani. Matematiğini yaparsınız. Dediğim gibi hesabınızda artık bütün 10 seviye tankları kasmışsınızdır. Sonrasında yapacak bir şey yoktur. Bunları tabii ki harcamanız lazım. Burada değerlendirebilirsiniz. Çarpı 10 destek veriyor. Çarpı 10 2 tane hakkımız var. 250 altın küreye 2 tane çarpı 10 destek alabilirsiniz. Bir ihtimal bu kullanılabilir. Tank kasarken 2 tane çarpı 10 büyük ölçüde işimize yarayacaktır. Bunu tavsiye edebilirim. Galaktik Server profil arka planı dediğimiz bizim profilimize giren oyuncularımız arka planda şöyle bir profil resmi görmelerini sağlıyor. Tamam, güzel sağlıyor. Başka da bir avantajı yok. 20.000 altın küre arkadaşlar. 20.000 altın küre. Yani kötü bir şey de demek istemiyorum. Alanlar falan olur da yani saçma sapan bir şey arkadaşlar. Kusura bakmayın da tutup da işte ne bileyim paramı, kredimi, desteğimi harcayıp 20k altın küre alıp da gidip bir arka plan ben almam. Alacaklarım da yolu açık olsun. Geldik altın desteğine. Altın desteği veriliyor. 7 günlük premium gün veriliyor. Ve 2500 serbest deneyim alabiliyorsunuz. 10 tane yani 25k serbest deneyim buradan alabiliyorsunuz. 10 günlük bir süresi var etkinliğin arkadaşlar. 10 gün boyunca buradan elinizdeki kredidir, mor desteklerdir. Bunları altın kürelere dönüştürerek bu hediyelerden istediklerinizi alabiliyorsunuz. Bunun dışında yanlış bilmiyorsam normal maçlarda da alacağınız 200 saf deneyime karşılık bir tane altın küre alıyorsunuz. 200 saf deneyime karşılık bir tane altın küre ve yaklaşık ortalama 1K saf deneyim alsak her maçta yaklaşık her maçınızda 5 tane altın küre alabilirsiniz. Maçlar Oynayarak altın küre kazanırsanız eğer ki tabii ki burada değerlendirebilirsiniz. Ama onun dışında benim gibi hesabı olan arkadaşlarım için en azından hani benim kredim birikmemiş, desteklerim birikmemiş. Bu gibi arkadaşlar için ben bu etkinliğin faydalı olduğunu düşünmüyorum. Yine oyunun belli bir kısmındaki oyunculara hitaben getirilmiş etkinlik diye söyleyebiliriz. Neden böyle söylüyoruz? Bazı hesapları görüyorsunuzdur. Özellikle işte bazı yayıncı arkadaşlarımız da var. Onların hesaplarını artık adam kaç senedir oynuyor. Bütün 10. seviye tankları kasmış. Aylardır hesabında kredi birikiyor, destek birikiyor. Bu adam ne yapacak? Tabii ki bunları harcayabilir. Onlar için gayet güzel bir etkinlik. Ama bizim gibi hani oyuna aktif olarak devam eden, tank kasmaya devam eden hesaplar için çok kullanılabilir bir yanı yok. Maçlardan gelecek altın kürelerle toplanabilir mi? Yani 20K maçlarda oynayıp 20K altın küre toplamak mümkün değil. İmkansız. Onun için diğerlerine uygun olanlara bakılabilir. Ne bileyim çarpı 10 toplanmaya çalışılabilir. 2500K'lık serbest deneyim toplanmaya çalışılabilir. Onun dışında bu yüksek olanlar, 3K olan, 20K olanlar, bunlara çok bulaşmamak gerek diye söylüyorum. Kutuya da heveslenmeyin. Yani içinden çıkacak ıvırık zıvırık tanklar var. Hiçbir anlamı yok. Oynama oynamazsınız. Sattığınızda da 50 altından başlıyor, 250 altına kadar çıkıyor yanlış bilmiyorsam. Bunun için çok bir esprisi yok. Kutu merakına kapılıp da bunu açacağım diye kredinizi falan harcamayın arkadaşlar boşu boşuna diyorum. Bunun dışında da farklı söyleyeceğim bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Twitch'te her akşam yayındayız. Yayınlarımıza da bekliyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.